Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte yazılıma nereden başlanır ve yazılıma başlarken dikkat etmeniz gereken konular neler? Bunları göreceğiz biraderlerim. Birazcık sohbet tarzında bir video olacak. Sizlere umarım rehber niteliğinde bir video olur. Dilerseniz videomuza geçelim. Yazılıma başlamak istiyorsunuz, kararsız kalıyorsunuz çünkü birçok dil var, birçok alan var ve bu alanların içine girdiğiniz zaman yine bunlar da dallarına ayrılıyor. Bu yeni başlayan bir insan için kafa karıştırıcı olabilir. Bütün alanlara girmek istiyorsunuz, hepsini yapmak istiyorsunuz. Sizi çok iyi anlıyorum çünkü başlamadan önce ben de öyleydim. Her şeyi yapayım. Oyun da yapayım, web sitesi de yapayım, uygulamada böyle yapay zekayla da uğraşayım, bütün alanlara gireyim istiyordum ama yazılım bir okyanus gibidir arkadaşlar. İçine girdiğinizde kaybolursunuz ve bilirsiniz ki okyanusta türlü türlü balıklar vardır. Yazılım da böyledir. Bir alanı seçip oradan ilerlemelisiniz ilk başlarda. Daha sonra eğer seçtiğiniz alanı sevmediğinizi düşünüyorsanız zaten belli bir seviyeye geldikten sonra karar vermeniz daha da kolay olacaktır sizin için. Şimdi ilk başta ne yapmalısınız? Yazılıma başlamak istiyorsunuz. İlk önce arkadaşlar alan seçmelisiniz. Hangi alanı seçmek istiyorsunuz? Kafanızda ne var? Neler yapmak istiyorsunuz? Bunları oturup gerekirse bir kağıda yazın kararsız kalıyorsanız. Mesela nelerden keyif alıyorsunuz? Örnek veriyorum, neyi daha çok merak ediyorsunuz? Neyden daha çok heyecanlanıyorsunuz? Mesela benim alanım daha çok mobil taraflı. Çünkü ben mobil uygulamaları kullanırken dahi heyecanlanıyorum. Böyle acaba bu nasıl yapılmış, ben de yapabilirim aynısını gibisinden bir heyecan kaplıyor. Eğer sizin de bu tarz bir heyecanlandığınız alan varsa, ya ben aslında şunu yapmak istiyorum ama diyorsanız mutlaka o alanı seçin. Belli bir seviyeye kadar ilerleyin. Zaten sevmeyecekseniz bile artık belli bir yere geldiğiniz için, belli bir bilgi birikiminiz, birikiminiz olduğu için seçim yapmanız sizin açınızdan daha kolay olacaktır. Örnek veriyorum, oyun yapmak istiyorsanız oyun alanını seçin. Yine oyun alanında da kullanacağınız motoru seçin. Kullanacağınız motoru mesela neye göre seçebilirsiniz? Oyun yapılacak, oyun yapacağınız işletim sistemine göre. Android'e yapacaksanız veya işte bilgisayara yapacaksanız, mobile yapacaksanız buna göre motorların değişik özellikleri, dezavantajları ve avantajları var. Mesela bir oyun motorunu seçtiniz. Örneğin Unity'yi seçtiniz. Unity içinde C Sharp programlama dilini kullanıyor. Dolayısıyla gidip C Sharp programlama dili öğrenmeniz gerekiyor. Bununla alakalı kurslara bakmanız gerekiyor. Hala da kararınızı veremediniz, kararsız kaldınız, hangi alanı seçmeniz gerektiğini ve hangi dili seçmeniz gerektiğine karar veremediniz. Burada eğer web tasarımdan ilerlemek istiyorsanız web alanında H T M L, C S S'i bir kere öğrenmeniz gerekiyor. Bundan kaçışınız yok. H T M L, C S S'ten sonra JavaScript, ondan sonra Bootstrap ve responsive tasarım yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Daha sonra isteğe göre P H P'yi de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginize bununla alakalı kurslar alıp buradan ilerleyebilirsiniz. Veya web alanına girmek istemiyorsunuz, mobil alanda ilerlemek istiyorsanız bunun için de işletim sistemini seçmeniz gerekiyor kendinize. Eğer ki Android seçmek istiyorsanız, ben Android alanda mobil uygulamalar veya oyunlar yapmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar, öğrenmeniz gereken dillerden işte örnek veriyorum Java veya React Native öğrenebilirsiniz, Flutter öğrenebilirsiniz. iOS için yine Flutter veya Swift öğrenebilirsiniz. Ama ben hem iOS'a hem Android'e ve diğer platformlara da çıktı almak istiyorum, tek bir kod yapısıyla çıktı almak istiyorum diyorsanız tabii ki de Flutter öğrenebilirsiniz. Flutter, Google'ın çıkarmış olduğu Dart dilini kullanan cross platformlara çıktı alabilen bir çerçevedir. Mutlaka ve mutlaka göz atmayı unutmayın. Böylece Flutter öğrenerek cross platform olarak hem web'e hem masa üstüne ve tabii ki de masa üstündeki diğer işletim sistemlerine de ve aynı şekilde iOS ve Android'e de çıktı alabiliyorsunuz. Alanınızı belirlediniz. Alanınızı belirledikten sonra sıra geldi dili öğrenmeye. Örnek veriyorum C Sharp olabilir, bu Python olabilir, JavaScript olabilir, hatta H T M L olabilir. Bununla alakalı kurslar alacaksınız arkadaşlar. Online olarak YouTube'dan bununla alakalı ders veren kanalları takip edip bununla alakalı dersleri izleyerek bol bol pratik yapabilirsiniz. Hatta sadece YouTube'dan değil, Udemy platformundan olsun, FreeCodeCamp platformundan olsun, işte Khan Academy, Codecademy gibi yerlerden dersler alarak, yani videoları düzenli bir şekilde izleyip gösterilenleri aynı şekilde pratik yaparak arkadaşlar kendinizi geliştirip belli bir noktaya gelebilirsiniz. Bol bol pratik yaptıktan sonra, öğrendiğiniz dili ve kursu pekiştirdikten sonra sıra geliyor örnek projeleri yapmaya. Burada büyük bir proje yapmak için kesinlikle acele etmeyin. Yaptığınız proje, yani ilk başta yaptığınız proje tamamen basit olsun. Bu bir hesap makinesi olabilir, saat projesi olabilir, dijital saat, analog saat ya da basit, hiçbir şekilde işlevi olmayan bir tasarım dahi olabilir. İlk önce arkadaşlar belli bir alanda kendinizi geliştirin. Mesela tasarımınız çok kötüyse ilk başta bol bol tasarım yapmaya çalışın. Daha sonra bu tasarımı, tasarımı dinamik hale getirin. Örnek veriyorum, hesap makinesi tasarımı yaptınız. Daha sonra bu tasarımı dinamik hale getirip hesap makinesini çalışabilir hale getirin. Ondan sonra üzerine ekleye ekleye bu tarz basit projeler yaparak en sonunda artık kendinize güvendiğiniz an, yani tamam ben oldum artık şunları öğrendim dediğiniz an gerçek böyle insanların gerçekten kullanabileceği bir proje yapıp bunu ücretsiz bir şekilde GitHub'da yayınlayın. Örnek veriyorum, bu proje ne olabilir? Kiloyla işte boy girildiğinde insanlara sağlığını söyleyen, diyet programı veren bir şey olabilir mesela, bir program olabilir. Ya da biliyorsunuz ki günümüzde yapay zekaları kullanmak artık çok kolay ve bunun için ücretsiz A P I de sağlıyorlar. Yapay zeka A P I'si ile ücretsiz bir şekilde bir bot ya da işte resim oluşturulabilen bir web sitesi yapabilirsiniz. Mobil uygulama yapmak istiyorsanız radyo yapabilirsiniz mesela. İnsanların internetten radyo dinleyebileceği, kanal ekleyebileceği, kaydedebileceği bir uygulama yapabilirsiniz. Yani Python üzerinden ilerliyorsanız yine en basitinden ortalama hesaplayan bir uygulama yapabilirsiniz. Tamamen basit başlayın ve insanların kullanabileceği, gerçek hayatta da kullanabileceği yine basit olsun. Bu şekilde uygulamalar yapıp GitHub hesabınızda bunları ücretsiz yayınlayın. Tabii ki de ilk önce ilk yayınladığınız projeden gelir elde edemeyeceksiniz arkadaşlar. Ben bir sürü proje yaptım, bir sürü ücretsiz proje yaptım ve kesinlikle bunlardan bir kuruş kazanmadığım oldu. Siz de ilk başlarda bunlardan bir kuruş kazanamayacaksınız, gelir elde edemeyeceksiniz. Bu tamamen normal. Burada hevesinizi kesinlikle soyutmayın. İlerleyen zamanlarda kendinizi daha çok geliştirdiğiniz zaman bunlardan çok kolay bir şekilde gerek freelancer olsun gerek bir yerde çalışarak para kazanabilirsiniz. Değinmek istediğim bir önemli nokta ise tamamen güncel kalmak. Yani ne demek istiyorum? Alan seçtiniz, bir dil seçtiniz, bunu öğrendiniz fakat bunun güncellemelerini sürekli takip etmeniz lazım. Örneğin o dilde, o dile ait kullandığınız programları, kod yazdığınız I D'ye kadar, S D K'lara kadar, hatta dilin kendisine kadar güncelleme var mı yok mu sürekli takip etmeniz lazım. Bunu takip edebilmeniz için işte daha profesyonel yazılımcıların sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Genellikle senior, daha profesyonel yazılımcılar, özellikle yabancı yazılımcılar güncellemeleri anında kendi hesaplarında paylaşıyorlar. Stack Overflow veya Reddit gibi topluluklara katılabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Anlamadığınız sorular hakkında yardım alabilirsiniz. Kesinlikle buralara katılmaktan çekinmeyin. Tamamen güncel olun. Sürekli ama sürekli güncellemeleri kontrol edip kendinizi güncelleyin, dilinizi ve kullandığınız programları güncel tutun arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Discord kanallarına katılın. Evet, yani Discord kanalları derken nereden bulacaksınız? Genellikle Instagram'da profesyonel yazılım hesaplarını görmüşsünüzdür. Bu kişiler orada çok ciddi anlamda emek verip profesyonel görüntüler paylaşır, setuplar paylaşır. Mesela ben buradan birçok Discord grubu keşfettim yazılımcıların ve bu gruplarda çok güzel şeyler paylaşılıyor Discord kanallarında arkadaşlar. Örneğin günlük rutin paylaşıyor. Mesela insanlar o gün sabah kalktıktan sonra akşama kadar günü nasıl tamamlayacağını, bütün rutinini size yazıyorlar. Çeşitli kanallar var. Hatta ders çalışma programı paylaşıyorlar, kursları paylaşıyorlar. Orada sohbet edebiliyorsunuz, yardımlaşabiliyorsunuz, beraber ekip kurup kod yazabiliyorsunuz. Mutlaka ama mutlaka bu tarz Discord gruplarını kovalayın. Instagram'dan olsun, Twitter'dan olsun, YouTube'dan olsun profesyonel yazılımcıların hesaplarını takip edip Discord, işte kurdukları Discord kanallarına ulaşın, bir şekilde katılın ve burada aktif olmaya özen gösterin. İnsanlarla tanışın, hatta yeni arkadaşlar bile edinebilirsiniz. Benim size tavsiyem kesinlikle bu tarz Discord gruplarına mutlaka katılın arkadaşlar. Staj veya gönüllü çalışmalara da değinmek istiyorum. Bir yerde eğer staj imkanınız varsa, bu bir şirket olabilir. Şirketin büyüklüğü küçüklüğü hiç önemli değil. Eğer bu şirket gerçekten sizi geliştirecekse arkadaşlar ve böyle bir imkanınız varsa mutlaka ücretsiz de olsa gidip orada staj görün. Eğer böyle bir imkanınız yoksa ücretsiz, yani gönüllü olarak projelere katılın. Gönüllü olarak destek sağlayın. Mesela GitHub'da bu tarz etkinlikler oluyor, projeler oluyor. Bunları takip edin. Yine dediğim gibi Twitter'dan takip edebilirsiniz veya Instagram'daki yazılım hesaplarını takip edebilirsiniz. Bunlar da zaman zaman haberler paylaşabiliyorlar. Bu etkinliklere katılıp ücretsiz kod yazın, kendinizi kanıtlayın. Zaten bu şekilde etkinliklere katıldığınız zaman arkadaşlar GitHub hesabınızda katıldığınız tüm projeler gözüküyor katılımcı olarak. Bu da C V'nizde önemli bir yer alacaktır. Mutlaka ücresiz startup olsun, staj olsun veya proje olsun, bunlara katılmayı unutmayın. Ve son olarak eğitim ve sertifikalardan bahsetmek istiyorum. Eğer alabiliyorsanız, ki zaten günümüzde online kursların çoğu sertifika veriyor, veriyor arkadaşlar. Alabildiğiniz kadar sertifika alın ve bunları C V'nize ekleyin. Udemy mesela, Udemy gibi platformlar, B T K Akademi gibi platformlar, bunlar aynı zamanda onaylanmış platformlar arkadaşlar ve bu platformlardan alınan tüm sertifikalar şirketlerde kabul gören sertifikalar. Dolayısıyla bu platformlardaki kursları yüzde yüz tamamını bitirip sertifika almayı unutmayın. Microsoft'un zaman zaman düzenlediği kurslar oluyor. Bunları takip edin. Yine aynı şekilde Google'un düzenlediği etkinlikler oluyor ve bunlardan sertifika alabiliyorsunuz. Bunları kovalayın, mutlaka takip edin, güncel kalın. Burada aldığınız sertifikaları C V'nize eklemeyi unutmayın. Ve tabii ki de C V'nize yaptığınız her şeyi ekleyin. Aman efendim işte bu basit, bundan ne olacak, bunu C V'me eklemeyeyim, işte dalga geçerler benimle diye düşünmeyin. Yaptığınız her şeyi arkadaşlar, sertifikalarda dahil C V'nize gerçekçi bir şekilde ekleyin. Bildiğiniz her şeyi C V'nize ekleyin. Ondan sonra zaten bakış açınız değişecek, tamamen beyin yapınız değişecek. Kendi kararlarınızı verebilecek potansiyele geleceksiniz artık. İlerleyen zamanlarda zaten öğrenmeye başladığınızda seçtiğiniz alanı sevmiyorsanız işte dediğim gibi vazgeçebilirsiniz ve başka alana kolay bir şekilde yönelebilirsiniz. Çünkü o zamana kadar zaten belli bir bilgi birikimi elde etmiş olacaksınız. Böylece kendi kararlarınızı daha kolay vereceksiniz. Kafanızda bir şeyler şekillenmiş olacak. Ben şunu istiyorum veya bunu istemiyorum Diyebileceksiniz. Bu sizin için daha kolay bir hale gelmiş olacak. Kararsız kalmayacaksınız. Bir kere bu çok önemli konu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım açıklayıcı ve rehber niteliğinde bir video olmuştur. Umarım bu videodan sonra kararınızı verip hızlı bir şekilde seçtiğiniz yazılım alanınıza başlarsınız. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında mutlaka ama mutlaka sormaktan çekinmeyin. Yorumlarınızı da okuyacağım. Yine benim kanalımdaki kursları ve dersleri, hatta diğer videoları da kaçırmamak istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.